Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte grundig Android T V'ye uygulama yükleme işlemi nasıl ve nereden yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Grundig Android T V platformunda mağazanın sınırladığı uygulamaları yüklemek zorundasınız. Yani Android T V ise sadece Google Play Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz. Google Play Store'u açmak için kumandanızın menü tuşuna uygulamalar kısmına gidip uygulamalar kısmından dilediğiniz gibi istediğiniz uygulamayı Grundig Android televizyonunuza yükleyebilir. İndirme işlemini, e, kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda grundig Android T V'de uygulama yükleme, uygulama indirme işlemlerinin nasıl ve nereden yapılabileceği konusunda, e, bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.